Merhaba 7'nin süper çalışkanları. Yenilenen kazanım kavrama testleriyle karşınızdayız. 11. testi çözeceğiz. Cebirsel ifadeler 1 diyor. Haydi başlayalım. Yukarıdaki cebirsel ifade için 3 terimden oluşmaktadır. Katsayılar toplamı 13'tür. Sabit terimi 7'dir demiş. Hangileri doğrudur diyor. Şimdi burada benzer terimler var. Birazcık toparlamamız lazım. Eksi 2x ile buradaki 5x birbirinin benzeri. 5 tane x'ten 2 tane x çıkarsa kaç tane x kalır? 3 tane x kalır. Şimdi geldik. Bir de burada 4 tane y ve eksi 1 tane y var. 4y'den 1y çıkarsa 3y kalır. Onu da yazdık. Bir de gördüğünüz gibi burada sabit terim var. Artı 7. Kaç terimden oluşuyor? X'li terim, y'li terim, bir de sabit terim var. 3 terimden oluşuyor. Birincisi doğrudur. Katsayılar toplamı 13'tür diyor. Katsayı dediğimiz x'in yanındaki 3, y'nin yanındaki 3 ve sabit terim 7. Bunların hepsi katsayı. Topladığımda 13 yapar. Aha bu da doğru. Sabit terim 7'dir diyor. Sabit terimi değişkeni olmayan, x'i y'si olmayan normal bir sayıdır. Aha gördüğünüz gibi o da 7'dir. Bu da doğru. Cevabımız D şıkkıdır. Yukarıdaki modellenen işleme ait cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi arada artı var. Şıkların hepsinde arasında artı var. Orayı geçelim. Sarı artı x'miş. Kaç tane artı x var? 1, 2 tane. Yani burası ne yapar? 2x. Pembemiz eksi 1'miş. 3 tane var. Eksi 3 yapar. 2x eksi 3 olacak. İlk parantezin içinde. Yani B şıkkıyla A şıkkı gitti. Yeşilimiz eksi x'miş. 3 tane olduğu için eksi 3x yapar. Mavimiz ise artı 1 olduğu için 2 tane artı 1 artı 2 yapar. Yani eksi 3x artı 2 de ikinci parantezin içinde olacak. Cevabımız C şıkkıdır. İşlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Çıkarma işleminde ne yapıyoruz? Birinciyi olduğu gibi yazıyoruz. Yani 7x eksi 5'i olduğu gibi yazıyoruz. İkinciyi eksiyi dağıtarak çıkartıyoruz yalnız. Eksi 4 olur. Yalnız bu eksi buradaki eksiyi artı yapar. Artı 3x olur. Şimdi toparlama zamanı. 7x ile 3x'i topladığımda 10x yapar. Eksi 5 ile eksi 4'ü topladığımda ikisi de eksi olduğu için toplanır. Eksi 9 yapar. Cevabımız C şıkkıdır. Az önceki sorunun benzeri. Bu sefer önce bir 2'yi dağıtacağız. 2 kere 2a 4a, 2 kere eksi 3b, 2 kere eksi 3 eksi 6 yapar. Bir de b'si var. 2 tane eksi 1 de eksi 2 yaptı. İkincide ise sadece eksi içeri dağıtacağız. Eksi bu 3a'yı tabii ki de eksi 3a yapar.
Bu eksi buradaki eksiği artı 2b yapar. Bu eksi yine buradaki eksi 2 eksi yan yana gelince artı olur deriz ya, artı 5 yapar. Şimdi benzer terimlere bakalım. 4a eksi 3a ne yapar? 1 tane a. Eksi 6b artı 2b, bakın burası artı 2b. İşaretler farklı olduğu için çıkartılır. Eksi 4b olur. Eksi 2 ile de artı 5 birbirinden çıkartılır. Artı fazla olduğu için artı 3 yapar. Şıklarda bunu arayacağız. Cevabımız A şıkkıdır. Beşinci soruda fark ettiniz mi? Birinci sıra, ikinci sıra, üçüncü sıra hep aynı şey. Bu aynı şey dediğimiz 2 tane x var, 3 tane de eksi 1 var. Yani bunların hepsi 2x eksi 3. Kaç tane var? 3 tane var. Bursa'da da 2x eksi 3'ten 3 tane vardır diyor. Kısa kenarı 2x eksi 3, uzun kenarı ise 3x artı 1 olan dikdörtgenin çevresini soruyor. İsterseniz şekil çizeyim size. 3x artı 1, 3x artı 1, kısa kenarlarda 2x eksi 3 ve de 2x eksi 3. X'leri toplayacak olsak 3x, 3x, 6x, 2x, 2x, 4x, 6x ile 4x topla, toplam 10x'im var. Sayılara geldiğimde eksi 3, eksi 3, artı 1, artı 1. Bunları toplayın dediğimde eksi 6 artı 2 yani eksi 4 olur dersiniz. Cevabımız D şıkkıdır. Bir kırtasiyeci tanesini x artı 3 liradan aldığı kalemlerin tanesini 2x eksi 1 liradan satıyor. Kırtasiyecinin bu kalemlerden 6 tane satması durumunda elde edeceği karı lira cinsine veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? İsterseniz bir taneden karı bulup 6 ile çarpın. İsterseniz 6 tane alış, 6 tane de satış bulup sonra da birbirinden çıkartın. Biz ilk dediğimizi yapalım. 2x eksi 1'den satıştan yazıyorum üzerine. Satıştan alışı çıkartacağız. Yani x artı 3'ü çıkartacağız. Alış. Birinci olduğu gibi yazılır demiştik. İkincinin üzerine eksiği dağıttım. 2x'ten 1x çıkarsa x, eksi 1, eksi 3 daha da eksi 4 yapar. Bu bir tanesinden kar. Biz 6 tane satacağız. Ne yapacağız bu x eksi 4'ü? Hemen 6 ile çarpacağız. 6 kere x, 6x, 6 kere eksi 4 de eksi 24. Cevabımız D şıkkıdır. Yalnız siz direkt şunu da yapabilirdiniz. 6 tane 2x eksi 1'den 6 tane x artı 3'ü çıkartırım deyip bunları üzerine dağıtabilirdiniz. 12x eksi 6 yapar. Eksi 6x eksi 18 yapar. Onları da yazalım. Eksi 6x eksi 18 eşittir. 12x'ten 6x çıkarsa 6x, eksi 6 eksi 18 daha da eksi 24 yapar deyip yine D şıkkını işaretleyebilirdiniz.
Kuralı 3n eksi 7 olan sayı örüntüsünün 8. adımını soruyorsa bu 8'i götürüp hemen n yerine yazıyorduk. Yani 3 çarpı 8 eksi 7. 3 kere 8 24 yapar. 7 çıkartırsam cevabım 17 olur. Her zaman ne deriz? Örüntüyü şekilli verdilerse siz onu sayıya çevirin. Sonra genel denklem yazarsınız. Birinci adımda 4 tane. İkinci adımda 7. Üçüncü adımda 10. Dördüncü adımda 13 tane var. Kaçar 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 artıyor. Üçer üçer artıyorsa biz hemen 3n demeliyiz. A ile B gitti. Peki n'e 1 verdiğimizde sonuç 4 çıkıyor mu? Çıkmıyor. Çünkü 3 kere 1 3. 4 olması için ne yapmalıyız? Biz buna bir de 1 eklemeliyiz diyoruz. Cevabımız Ceyhan oluyor. 10. soruda da mevzu aynı. Şekilli mi vermişler örüntüyü? Siz onu sayıya çevirin. Birinci adımda 1, ikinci adımda 3, üçüncü adımda 5, dördüncü adımda 7 tane üçgen var. Kaçar kaçar artıyor bunlar, ikişer ikişer. Hemen ne diyeceksiniz? 2n ile başlarım. 2n ile başlarım dediysen A ile D gitti. Peki n yerine 1 verdiğimde birinci adım çıkıyor mu? Hayır. Çünkü 2 kere 1 2. Geri 1'e düşmem için ben bundan 1 çıkartmalıyım. Cevabımız Ceyhan olur. Kerem harçlığından ilk hafta 3 lira, sonra her hafta bir önceki haftadan 2 lira fazla biriktiriyormuş. Bu şekilde 5 hafta devam edecek. Az demiş. O zaman biz bunu manuel çözelim. İlk hafta 3. Sonra 2 lira fazla biriktiriyorsa 5 lira. 2 lira fazla 7, 2 lira fazla 9, 2 lira fazla 11. İşte bunların toplamını soruyor bize. Araya artı koyacaksınız ve de toplayacaksınız. 9, 11 daha 20 yapar. Şurası 8 yapar. 8, 7, 20 toplarsam 35 yapar. 12. soruda da yine bize örüntüyü şekilli vermiş. Biz onu sayıya çevireceğiz. Kibrit çöplerini sayacağız. Birinci adımda gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane çöp kullanılmış. İkinci adımdaki çöplere bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane. Üçüncü adıma bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane diyerek gidiyor. 6, 11, 16 diyerek gidiyor. Kaç kaç artıyor? 5, 5 artıyor. 5, 5 artıyorsa ne diyoruz hemen? 5n ile başlarım. N yerine 1 verdiğimde 6 çıkması lazım. 5 kere 1 5. 6 çıkmadı. Ne lazım 6 çıkması için? 1. Bu bizim genel terimimiz. Bize artık kaçıncı adımı sorarsa sorsun. 6. adım demiş. N yerine götüreceğiz. Ne yazacağız? Bu sefer 6 yazacağız. 5 çarpı 6 artı 1. 5 kere 6 30. 1 daha 31 yapar.
Yeni kazanım kavrama testlerini çözmeye devam ediyoruz. 12. kazanım kavrama testi cebirsel ifadeler 2 diye geçiyor. Başlayalım hadi. Aşağıda 4 ürünün TL cinsinden fiyatları verilmiş. Bu 4 ürün toplam fiyatı peynir fiyatının 3 katına eşitmiş. Peynir fiyatını gelin bir sizden 3 ile çarpalım. 3 kere 8x 24x artı 3 kere 20 de 60. İşte bunların 4'ünün toplamı bu yapacak. Peki bunların 3'ünü vermişler, birini vermemişler. Ne yapacağız? Bunların 3'ünü toplayıp bu toplamdan çıkartacağız. Toplam yazayım şuraya. Buraya da bir artı dedim. Çektim çizgiyi. Yalnız burada 25 ve 20 artı diğeri eksi. Artılar topladım 45. 45'ten 15 çıkartırsam ne olur? 30 kalır. Artı 30. X'lere baktım. 6x, 5x daha 11, 8x daha 19x yaptı. İşte buna ne eklersek bu olur. Ya da gelin 24x artı 60'tan biz 19x artı 30'u çıkartalım. Ne yapıyorduk? Birinci olduğu gibi yazılır. İkincisi eksiyle dağıtılır. Yani 24x artı 60 eksi 19x eksi 30. 24x'ten 19x çıkarsa bir kere 5x kalır. 60'tan da 30 çıkarsa ne kalır? Artı 30 kalır. 5x artı 30'muş demek ki ekmek. Bir tekstil fabrikası çalışanlarına diktirdikleri gömlek ve kazak sayılarına göre ücret vermektedir. Çalışanların ücretleri hesaplanırken diktikleri gömlek sayısının 2 fazlasının 15 katı, diktikleri kazak sayısının 4 fazlasının 10 katı alınıyor. Bu fabrikada 8 kişi çalışmakta ve her biri eşit sayıda kazak ve gömlek dikmektedir. Şimdi bir kişi gömleğin 2 fazlasının 15 katı. Hemen gömleğin 2 fazlasını yazdım ve bunun ne yapıyorum? 15 katını alıyorum. Ve bunu içeriye dağıtalım. Bu arada şu G harfi. 15G artı 30 yapar. Eşittir 15G artı 30. Diktikleri kazak sayısının 4 fazlasının diyor burada da. Ne diyeceğim hemen? Kazak K diyoruz. Kazak sayısının 4 fazlasının 10 katını alacağız. Bu 10 içeri dağıtırsak 10 kere K 10K artı 4 kere 10 da 40 yapar. Tabi bu 15 gömlek artı 30 ile 10 kazak artı 40 bir kişinin aldığı para. Ama burada kaç kişi çalışıyor dedi adam? 8 kişi çalışıyor dedi. Bir de biz bunları ne yapacağız? 8 ile çarpacağız. Yani 8 ile 10K artı 40'ı da yine 8 ile 15 gömlek artı 30'u çarpacağız.
8 kere 10K 80K. Artı 8 kere 40 320. Artı 8 kere 15 gömlek 120 gömlek yapar. Artı 8 kere 30 da 240 yapar. Şimdi bizim burada neyimiz var? 80K'mız var. Artı 120 gömleğimiz var. Bir de 320 ile 240'ı toplayacağız. Şurada toplayıverelim. 320, 240. Topladım. Kaç yaptı? 560 lirada para var. Artı 560. Evet, bu hangi şıkta var diye baktığımızda 80K 120G, evet, cevap Denizli'dir. Aşağıdaki kaplardaki su miktarları gösterilmiş. A ve B kaplarının suların tamamı C kabına boşaltıldığında C kabından 2x eksi 1 litre su taşmaktadır. C kabının hacmini litre cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Bunların hepsini C'de birleştirdiğime göre bunların üçünü de toplayacağım. Ama üçünü topladığımda fazla geliyormuş. Ne kadar fazla geliyormuş? İşte bu kadar fazla geliyormuş, fazla. Toplayalım da o artanı çıkartalım o zaman. İçindeki su kalsın elimde. Şimdi toplayacak olsak x'lere bakın. 5x, 3x ve x var. Topladığımda ne yapar? 8x. Sayılara bakalım. 2 ve 3 artı, bakın 2 ile 3 artı 5 yapar. 1 çıkartırsam artı 4. İşte bu kadar suyu C'de birleştirmek istiyoruz. Yalnız taştı. O taşanı çıkartalım. Neyi çıkartıyoruz? 2x eksi 1'i çıkartacağız. Birinciyi olduğu gibi yazıyorduk. İkinciyi eksi dağıtıyorduk. Eksi 2x bu eksi bu eksiyi ne yapar şu anda? Artı 1 yapar. 8x'ten 2x çıkart. 6x 4'te 1 ekle artı 5. Cevabımız ne olur? A şıkkı olur. Hakan aşağıda cebirsel ifadelerin yazılı olduğu kartlar birer harf ile isimlendirmiştir. Hakan bu isimlerle farklı kodlama yaparak kodlamalarda bulunan harflere ait kartlardaki cebirsel ifadelerin toplamını yazacaktır. B, D, F, C'ye bir bakalım. Hemen yuvarlak için aldık. B, D, F ve D, C. X'lere baktığımızda 9x eksi 5x eksi 3x başka da x yok. Bunları topladığımda ne yapar? 9x'ten 8x çıkart 1x yapar. Sayılara bakalım. Ne var sayılarda? 40, eksi 6 ve de artı 19 var. 40 ile 19 artı toplarsam ne yapar? 59. 59'dan da 6'yı çıkartırsam 53. X ve artı 53'ü toplamışlar mı? Evet. Bir kesin doğru. Şıklarda da zaten hepsinde 1 var. A, E ve de F. 2x ve 4x bir kere var. Yazalım. 2x artı 4x. Sayı olarak da eksi 25, eksi 6 ve de artı 3 var. Burayı topladım ne yaptı? 6x. Şimdi şurayı topladım da eksi 31. Bir de artı 3 var. Bunlar birbirinden çıkartılır. 1 eksi 1 artı çünkü sonuçta. Eksi 28 olur. 6x eksi 28 mi demişler? 2 de doğru. Bir de A, C, D, E'ye bakalım.
A, C, D ve de E. X'lere bir bakak gene. 2x, 9x, eksi 3x ve de artı 4x var. Bunları topladığımda artıları toplayayım. 9, 2 daha 11, 4 daha 15x, 3x'i geri çıkartayım. Etsin 12x. Şimdi devamını yapmama gerek yok. Çünkü burada 9x demiş ama biz ne bulduk? 12x. Yani 3 direkt yanlış. Doğrusunu bulak ama gene de. Sayılarına bakacak olsak bunların. Ne var sayı olarak? 3 var. Artı 40 var. Bir de eksi 25 var. 43'ten 25 çıkartacak olsak. Aha buradan çıkartayım sizin için 43'ten 25'i. 13'ten 5 çıktı 8. 3'ten 2 çıktı 1. Artı 18 de sayı olması lazımdı. 12x artı 18 demesi lazımdı. Bak ikisi de arıza. Yani cevap 1 2'dir. Bursa'dır. Üst yüzü dikdörtgen şeklinde olan bir masanın kısa kenar uzunluğu x artı 7 santim, uzun kenar uzunluğu da buymuş. Bu masanın üstüne kısa kenarından 6 santim, uzun kenarından 9 santim sarkacak biçimde dikdörtgen şeklinde bir masa örtüsü örtülüyor. Masa örtüsünün çevresinin uzunluğunu veren cebirsel ifadeyi soruyor. Kısa kenarı neydi burası? X artı 7 idi. Ama diyor ki kısa kenarının kenarlarından 6 santim 6 santim daha uzun olsun. 6 burası, 6 burası. İşte bunları toplayacak olsak x artı 6, 6 daha 12, 7 daha 19 yapar. Tabii karşısı da x artı 19'dur. Şimdi uzun kenarımız 2x eksi 3'tü. 2x eksi 3. Yalnız buradan 9 santim, buradan da 9 santim sarkacak olursa bu 2x eksi 3'e artı 18 ekleriz. Şurası yani 2x eksi 3 artı 18 yani 2x artı 15 yapar. Burası 2x artı 15 ise diğer uzun kenar da 2x artı 15'tir. Şimdi biz bunların x'lerini toplayacak olsak 2x, 2x daha 4x, 1x daha 5x, 1x daha 6x yapar. Dedikten sonra sayılara bakalım. Sayılarımız ne var? 15, 15, 19 ve de 19 var. Şurası 30, şurası da 38 yaptı. Toplarsam bunları 68 olur. Cevabımız Bursa'dır yani. İlk 3 adımı verilen yukarıdaki örüntünün 20. adımındaki beyaz renkli kare sayısı siyah renkli kare sayısından kaç fazladır diyor. Şimdi arkadaşlar bu örüntüye çok dikkat edin. Her defasında artan şekliniz aslında şu. Şu ilk beyazı saymazsanız her defasında şunlar ekleniyor. Aha böyle bir şekil. Bir tane siyah, 3 tane beyaz ekleniyor. Bakın şuraya isterseniz. Şuranın ucuna gördüğünüz gibi yine aynı benim dediğim şekil. Oranın ucuna yine benim aynı dediğim şekil ekleniyor. Ama ilk baştaki şu beyaz hariç dedikten sonra, yani bir beyazdan sonra her adımda ne yapılıyor? 3 beyaz, 1 siyah ekleniyor. Siyah. Bana diyor ki, şu bir beyazı ayıralım bu arada. 20. adımdaki beyaz renkli. Hemen ne yapacağız biz? Şurayı hemen bir 20 ile çarpacağız. Bir beyazımız başta öylesine duruyordu. 3 beyazla 20'yi çarparsam 60 beyaz artı 1 siyahla 20'yi çarparsam 20 siyah yaptı. Toplayalım. Kaç tane beyaz oldu? 61 beyaz ve 20 siyah. Diyor ki beyaz siyahtan kaç fazla? 61'den 20'yi çıkartırsam tam 41 fazla olur. Dikdörtgen şeklindeki bir kağıt DC kenarı ile BC kenarı çakışacak şekilde aşağıda gösterdiği gibi katlanmıştır. Katlandıysa arkadaşlar bu kenar neyin ucun üzerine gelmiştir? Buranın üzerine gelmiştir. Burası da karşıya eşit olduğu için bildiğin burada bir kare gibi bir şekil birbirinin üzerine geçirilmiş. Bana EC'ye 4 diyor. EC 4 ise bu katlanan her yer 4'tür o zaman. BE'ye de 2x artı 3 demiş. Hemen 2x artı 3. Karşısına da hemen yazalım onu. 2x artı 3. Şuraya da 4'ümüzü unutmadan yazalım. Bu dikdörtgenin şeklindeki kağıdın çevresinin uzunluğu santimetre cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki eski açık halinden bahsediyor. Uzun kenar 2x artı 3 artı 4'ten 2x artı 7'dir. 2 tane var bundan değil mi karşılıklı? Toplayıvereyim hemen sizin. 4x artı 14 oldu. Bu uzunlar. Uzun kenarlar. Kısa kenarlarda zaten 4 4 daha 8'di. 8'de kısa kenar. Topladığımda 4x artı 22 bu katlanmamış halinin çevresinin uzunluğu olur. Aşağıda kibrit çöpleri kullanılarak oluşturulan bir örüntünün ilk 3 adımı verilmiştir. Birinci adımda kaç tane kibrit çöpü var? Hep deriz ya. Şekli sayıya çevirin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane kullanılmış. Hemen bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane arttırmışlar. Çünkü iç taraf eskiki şekil. Ne olur o zaman? 22 tane. İstersen siz sayın. Yine bu 22 tane şeklin görüyor musunuz? Aha burada duruyor. Bu 22 tane şeklin Ucuna yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane eklemişler. 31 tane. Sayın inanmıyorsanız. Daha sonra örüntü oluşturalım gelin. Kaç kaç artıyor? 9, 9, 9 artıyor. Hemen ne diyeceğim? 9n. N yerine 1 yazdığımda 13 çıkması lazım. 9 kere 1 9. 13 çıkması için ben buna bir de 4 eklerim. Genel terimi buldum. Kaçıncı adımı soruyorsa sorsunlar artık. 8. adım diyor. 8'i götüreceğim, işte buradaki n yerine yazacağım. 9 çarpı 8 artı 4 diyeceğim yani. 9 kere 8 72. Bir de 4 eklersem ne olur? 76 tane olması lazımdı. 76 tane kibrit çöpü kullanıldı ama diyor ki kullanılan kibrit çöpü sayısı ile oluşan kare sayısı arasındaki fark. Şimdi bir de kare sayısını örüntü oluşturalım. Birinci adımda 4 kare, ikinci adımda 7 kare, üçüncü adımda 10 kare var. Kaç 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 artıyor? 3 3. Ne diyeceğim hemen? 3n. N yerine 1 verdiğimizde 4 çıkması lazım. 3n artı 1 genel terim. Şimdi biz burada ne yazacağız? N yerine 8. Niye? 8. adım çünkü. 3 çarpı 8 artı 1. 3 kere 8 24. Bir daha 25 tane de kare var. 76 tane de kibrit çöpü vardı. İşte bunların farkını soruyor. 76'dan 25'i çıkartalım. 6'dan 5 çıktı 1. 7'den 3 çıktı 5. Cevap 51 yapar. Özdeş sarı bilyelerden bir tanesi birinci tartıda, özdeş mavi bilyelerden bir tanesi ikinci tartıda tartılıyor. Bu bilyelerin gram cinsinden kütlelerin cebirsel ifadesi gösterilmiş. Bu bilyelerden 3 tanesinin kütlelerin toplamını gram cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Şimdi bu 3 tanesi sarı olabilir mi? Olabilir. Yani ben 3 tane 2x artı 1 desem, içeriye dağıtsam 3 kere 2x 6x, 3 kere 1 de 3. A olabilir. Olamazı soruyor. Acaba 3'ünü mavi mi alsaydım? 3x artı 2'yi 3 ile çarpsam 3 kere 3x 9x, 3 kere 2 de 6. Aha, D de olabildi. 2 tane mavi bir tane sarı alsam, yani 2 tane 3x artı 2 artı bir tane de 2x artı 1. Ne demek bu? 2 mavi artı 1 sarı dedik. İçeri dağıtıyorum. 2 kere 3x 6x artı 2 kere 2 4 artı 2x artı 1. 6x 2x daha 8x yapar. 4 bir daha da 5 yapar. 8x artı 5 de var. B şıkkı demek ki yok.
Ard arda dizilerek oluşturan bir sırada Sude sıra numarasını cebirsel ifade olarak 3x artı 1 ve Görkem ise sıra numarasını 5x artı 6 olarak belirtmiştir. Buna göre Sude ile Görkem'in arasındaki kişi sayısını cebirsel olarak ifade eden cebirsel ifadeyi soruyor. Şimdi arkadaşlar bu soruyu çözmeden önce size bir şey soracağım. 5. kişi ile 8. kişi arasında kaç kişi vardır dediğimde tutup hocam 8'den 5 çıkartırım 3 kişi vardır demeyin. Çünkü çarpı koydum bak üzerine. 5. kişiden sonra 6. 6. kişiden sonra 7. Bakın kaç kişi var? 2 kişi. Demek ki çıkarttıktan sonra 1 de çıkartacağız. Yani bu 3 kişiden 1 daha çıkartıp 2 kişi demem gerekiyordu. Unutmayın. Buna göre soruyu çözebilirsiniz artık. Diyor ki bunların arasında kaç kişi vardır? Büyük olandan küçük olanı çıkart. Bir de 1 çıkart o zaman. Hadi yapalım. 5x artı 6'dan 3x artı 1'i çıkartıp sonra 1 çıkartacağız. O 1'i niye çıkarttığımızı anladınız inşallah. Birinciyi olduğu gibi yazıyorum. 5x artı 6. İkincinin üzerine eksi dağıtacağım. Eksi 3x eksi 1. Bir de köşede eksi 1 daha var. 5x'ten 3x çıkartırsam 2x, 6'dan 2 çıkartırsam da artı 4. Yani Bursa yapar. Faruk dikdörtgen şeklindeki bir kağıdı şekildeki gibi önce 3 eş parçaya ayırıp sonra da yatay ve dikey olarak kenarları çakışacak şekilde çizgili yerden katlıyor. Son durumda oluşan dikdörtgenin kenar uzunluklarının santimetre cinsinden cebirsel ifadeleri x eksi 3 ve 2x artı 4'tür. Kağıdın katlanmadan önceki çevresinin uzunluğunu soruyor bize. Şimdi burası x eksi 3 ise burası da x eksi 3. Burası da x eksi 3. Gördüğünüz gibi bu kısa kenarların hepsi ne olacakmış? X eksi 3, x eksi 3, x eksi 3. Yani şu toplam uzunluk ne olur? X eksi 9 olur. 3x eksi 9 karşıda yine 3x eksi 9 yaptı. Şimdi gelin diğer kenara bakalım. Şimdi burası 2x artı 4 ya. Katlanmadan önce de yine burası 2x artı 4. Şurası da 2x artı 4'müş. Bunu toplarsam ne olur? 4x artı 8. İşte şundan bahsediyorum. Burası 4x artı 8. İşte burası da yine 4x artı 8'miş. X'leri toplayacak olsam 3x, 3x, 4x, 4x toplayıvereyim. 8, 6, 14x yapar. Hemen gitti. Gelin bir de sayılara bakalım. Eksi 9, eksi 9, artı 8, artı 8. Bunları toplayacak olsam eksi 18 artı 16 cevabım ne yapar? Eksi 2. 14x eksi 2 cevaptır.
Aşağıdaki üçgen içerisinde yazılan ifadeler arasında yapılan işleme gösterilmiş. Fark ettiyseniz üsttekinden alttakileri toplayıp çıkartmışlar. Üsttekinden çıkartmışlar. Peki. O zaman biz şunları bir toplayacağız önce. Bunları bir toplayalım. Ne yapar? 5x artı 1. İşte üsttekinden bunu çıkartacağız. Eksi. Hadi yapalım. X artı 5'ten biz 5x artı 1'i çıkartacağız. Birinciyi olduğu gibi yazıyorduk. Yani x artı 5. Eksi 5x eksi 1 diyorum. Eksi içeriye dağıttım. Sonra x'ten 5x çıkarsa bir kere eksi 4x kalır. Çünkü bir tane x'ten 5 tane x çıkartıyoruz. Sonra 5'ten 1 çıkartırsam ne olur? Artı 4 yapar. Cevabımızın bu olması lazım. Yani Bursa. Bu MEB'in yeni kazanımlarına bayıldık arkadaşlar. Güzel sorular hazırlamışlar. Devamı gelsin MEB diyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.